Federasyon faaliyetleri, okul sporları, ana ligler başta olmak üzere Karabük'te birçok organizasyonda bugüne kadar ev sahipliği yaptık. Bu hafta da yoğun bir şekilde okul sporlarının gençler, kız erkek takım müsabakalarını için Karabük olarak ev sahipliği yapıyoruz. 7-12 Nisan tarihleri arasında yaklaşık 6 gün boyunca sporcularımızın mücadelelerine hep beraber şahit olduk. 3 gündür müsabakalar devam ediyor. Bugün Perşembe itibariyle şu anda yarı final müsabakaları var. Akşamın ilerleyen saatlerine kadar bu müsabakalar devam edecek. Yarın Cuma günü kadınların, kızlarımız için öğleden sonra final müsabakaları, cumartesi sabah da erkekler için final müsabakaları olacak. Yaklaşık 50 farklı ilden 800'e yakın sporcu kafilemizi bir haftadır ilimizde misafir ediyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren de yine ilimizde, yine bu salonumuz ve Yenişehir Merkez Spor Salonumuzda Türkiye Voleybol Federasyonu'nun bir hafta sürecek İşitme Engelliler Türkiye Şampiyonası'na yine ev sahipliği yapacağız. Yaklaşık 400'e yakın orada da kadın ve erkek sporcularımız olacak. Biz spor şehri Karabük'te spor her yerde diyerek müsabakalara bu şekilde ev sahipliği yapmaya devam edeceğiz.